Sen niye orada biblo gibi duruyorsun? Tamam oğlum. Tamam. Aferin sana. Günaydın. Uzun zaman oldu. Spora tam 6 aydır ara vermiştim. Belki daha fazla. Neden bıraktım? Neden geri dönüyorum? Nasıl ve nereden başlayacağım? Bugün hepsini konuşacağız. Bu ilk vlog için de aşırı heyecanlıyım. Benimle birlikte bu dönüş yolculuğuna adım atmak isteyen herkes için de ilham olsun bu video. Zamanında haftada 4-5 gün antrenman yapıyordum. Enerjim çok yüksekti. Şimdikinden çok daha iyi hissediyordum. Ama sonra hayat araya girdi. Olumlu, olumsuz birçok gelişme oldu. Zamanımı ve enerjimi full başka olaylara ayırmam gereken bazı dönemlerden geçtim. Dolayısıyla kendime hiç vakit ayıramadım. Ama şimdi geri dönme zamanı. Bu spora ve hatta kendi hayatıma ara vermek zorunda kaldığım dönemde vücut kompozisyonumda büyük değişiklikler oldu. Düzenli spor yapanlarınız bilir, böyle 1-2 haftalık bir ara verdiğinizde kas kütlenizden çok da bir şey kaybetmezsiniz. Dolayısıyla tekrar sahalara döndüğünüzde kaldığınız yerden devam etmeniz çok daha kolaydır. Ama benimki öyle bir şey değil. O kadar uzun zaman ara vermek zorunda kalınca haliyle vücuttaki kas yağ oranı istenmeyene doğru yolculuk yaptı. Dayanıklılığım büyük oranda azaldı. Performansa dair hiçbir şey zaten kalmadı. Anlayacağınız spor ve beslenme anlamında 10 şeyden 9'u ekside şu anda. Ama moralimizi bozmuyoruz. Bu sedanter hayat tarzından sıyrılmak çok da zor değil. Kas hafızamıza biraz güvenelim ve dönüş yolculuğumuz başlasın.
Evet, giyindim geldim. Bugün evdeyiz. Yani günün ilk antrenmanını evde yapacağız. Zaten çok kısa sürecek başlangıç günü olduğu için. O kadar kısa sürecek olan bir antrenman için de kalkıp cime gitmek istemedim. Evde zaten her şeyim var. Matım var, dumbbelllarım var, bantlarım var. Alt vücut ve belki biraz da core eklerim. Sonrasında da bir 10 dakika falan ip atlarım. Ki birazcık hani madem o kadar kalori defisit yapıyoruz, bir işe yarasın. Hiç kardiyo yapmamak da olmaz diye düşündüm. Spora yeniden başlamak böyle bu işler biraz vize almaya benziyor bence. Hani vizeye başvurmak için bir sürü belge toplaman gerekir. O böyle zul gelir insana ama bir başladın mı da çat çat bütün belgeleri toplarsın. Bir bakarsın halletmişsin, başka bir ülkedesin. Bu tarz böyle bürokratik süreçlerden nefret etsem de en azından spor öyle değil. O sırada da yani o anda da çok keyifli bir şey olduğu için. Hele o antrenman bittikten sonraki serotonin boost'u zaten müthiş bir hissiyat. Neyse, çok özledim diye aşırı anlam yüklemeyelim. Evde giydiğim şöyle altı temiz siyah New Balance'larım var. Onları giyeceğim şimdi. Bunları dışarıya kullanmıyorum. Ve dünyanın en hafif ayakkabıları bu arada. Ne zaman evde bir antrenman yapacak olsam hep bunları giyiyorum.
Şimdi benim koşu parkuruma geldik. Antandros sahil burası. Bugün yaptığım sporla ilgili şunları söyleyebilirim. Bugün her şeyden biraz biraz, az az, küçük setler, az sayıda tekrarlarla günü tamamladım. Sonrasında biraz da hatta ip atladım. Ama kafamdaki gibi 10 dakika asla atlayamadım. Çünkü nabız tabii ki de aniden fırlıyor, ip atlarken bile. Dolayısıyla bir 3-5 dakikada ip atladım. Ama sonunda gayet iyi hissediyordum aslında. İlk gün tabii ki de hem vücudun adaptasyonu hem de birazcık da motive olmak istediğim için çok fazla bir şey yapmadım. Örneğin tam bir sene önceki Mısra'ya <laughs> sorsanız bugün hiçbir şey yapmadım derdi size spor anlamında. Ama aslında kalçalar ve bacaklar için çok fazla şey yaptım. Harekete geçtiler en azından. Spora başlamak için gerçekten de çok güzel bir günü seçmişim. Çünkü bugün hava çok uzun zamandır ilk defa güneşli. Nisan ayında olmamıza rağmen kaç gündür aşırı derecede soğuk. Yani böyle geceleri 2 dereceyi görüyor ve hissedilen -1 falan Nisan ayında olmamıza rağmen <sighs> bir türlü motive olamıyordum. Ama bu güzel havayı görünce şu anda çocuklarla birlikte yürüyüşe çıktık. Tabii şu anda çok uzun zamandır hareket etmediğim için herhangi bir yürüyüş bile benim zone 2'me denk geliyor. Hani bırakın koşu yapmayı. Ama koşu parkurumu özlemişim, bunu söyleyebilirim.
Muhtemelen yarın öbür gün bu hamlık vücutta ağrı olarak çıkacaktır eminim. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da olacağım için o ağrıyı da o kaosta geçiririm diye düşünüyorum. Çünkü spor yapmam belki de çok mümkün olmayacak. Bir iki gün ara verip en azından o hamlığın ağrısının geçmesini bekleyebilirim. Sabah uyanır uyanmaz kahve içip sonrasında aslında antrenmanımı yaptım. Antrenmandan hemen sonra, yani ip atlamam bittikten hemen sonra yulafımı yedim. Ben harika bir smoothie yapıyorum bu arada. İşte içine keten tohumu, chia tohumu falan koyuyorum. Bu Pınar'ın protein sütlerinden alıp. Özellikle yer fıstığı ve çileklisi çok güzel. İçine glutensiz yulaf, keten tohumu, chia tohumu, genelde yaban mersini ve muz. Bir de avokado koyuyorum. Hepsini blenderdan geçiriyorum. Gerçekten harika bir smoothie oluyor. Soğuk soğuk onu içiyorum. Genelde spor dönemlerimde. Çünkü kahvaltı yapmıyorum ben. O biraz daha böyle öğlen yemeği gibi oluyor. Bakalım İstanbul'da spor yapabilecek miyim? Yanıma mutlaka ki en azından yürüyüş, koşu kıyafetlerimi götüreceğim. Çünkü en kötü ihtimalle orada bir Suadiye sahile inerim diye düşünüyorum. Akşama küçük bir stretching yaparız. Sonrasında da günü kapatırız. Bence güzel oldu ya. İlk gün için gayet güzel bir başlangıç oldu. Toparlayacağız, toparlayacağız Mimi.